Bir defa sabırlı olmaları lazım. Bu kariyer dediğimiz yol uzun bir yol. Hata yapmaktan çekinmemek lazım. Arada konuşuyoruz. Kim hata yapmaz diye söylüyoruz. Hiçbir iş yapmayan adam hata yapmaz. Öncelikli olarak e, tabii iletişim çok kıymetli. Kariyer çalışmalarında iletişim güçlü arkadaşlar diğerlerine göre biraz daha öne çıkıyorlar. Tebessüm de iletişimin sanırım en baş noktası. Bu bakımdan tebessümle başladığımız işlerin sonunda tebessümle biter diye düşünüyorum. Hep böyle dik duracağız değil mi? Düğümleyeyim mi?
Yok, düğümlemeyin. O sizi rahatsız eder de.
Alttan düğümleyeyim. Bir kaş göz yaparsan şöyle toparlarım. Yayınlamayın ha bunu. Evet. Ne oldu? Durdu. Gülme şeyim var. Sosyal medya şey var ya. Neymiş? Abdulkerim Çay, bin dokuz yüz seksen bir Amasya Taşova doğumluyum. Baba öğretmen, emekli. Anne ev hanımı, üç kardeşiz. Abim, ablam da hep beraber İstanbul'da yaşıyoruz şu anda. Evliyim, dört çocuğum var. Eğitim hayatıyla bizim e, aslında yaşadığımız şehir hayatı da biraz bağlantılı gitti. İlkokulu dediğimiz gibi Amasya Taşova'da okuduktan sonra o zaman ilkokul sonrası sınav vardı. Sınavlarla beraber Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni kazandık. Ee, önce abim kazanmıştı. İki sene sonra ben kazandım. Abim iki sene Amasya'dan gidip geliyordu. Daha sonra biz de kazanınca evi İstanbul'a taşıdık. Son sene ayrılmak durumunda kaldık. Ee, Hekimoğlu Koleji'nden mezun olduk. Ee, Allah Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanmayı nasip etti. Boğaziçi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler bölümünü kazandık. Oradan da iki bin dört yılında mezun oldum. Daha sonra işle beraber bir yine Boğaziçi Üniversitesi'nde bir Executive M B A yaptım. Maltepe Üniversitesi'nde iletişimle alakalı kısa bir yine tezsiz bir yüksek lisans programı yaptık. Şu anda bu kadar eğitim hayatım. Küçükken kurduğum en büyük hayal işin doğrusu güzel bir aileye sahip olmaktı. Güzel çocuklara sahip olmaktı. Allah da bize nasip etti çok şükür. Ya farklı hayaller, işte iyi bir eğitim almak, iyi bir iş sahibi olmak, iyi bir araba almak, iyi bir ev almak. Onlar da çok şükür gerçekleşti diyebilirim ama en büyük hayalim gerçekten iyi bir ailemin olmasıydı. Çoluğumun çocuğumun olmasıydı. Onları da Allah nasip etti bizlere. Küçük bir kasabadan İstanbul gibi bir yere gelmek ciddi bir dönüm noktası. Sonraki çünkü bütün eğitimimiz, işlerimiz bir dönem Ankara'mızda var ama İstanbul etrafında geliştiği için o anne babanın o dönemde aldığı karar, evi oradan sonuçta hani küçük bir yerde memur olmakla İstanbul'da memur olmak çok daha farklı. Sağ olsunlar o kararları almaları anne babanın gerçekten bizim açımızdan çok pozitif bir etki olmuş.
İş hayatında e, aslında çok kolay bir iş hayatı olması çok doğru bir şey olmaz. İş hayatında birçok zorluklar var ama hani küçük zorluklar var, büyük zorluklar var. Küçük zorluklar her gün belki bir şekilde karşılaştığımızda çözdüğümüz ama tabii bizim iş hayatında ben aslında devlette başlamıştım, Başbakanlıkta başladık. Daha sonra Yatırım Ajansı, oradan da Türk Hava Yolları. Bu süreçte kişisel bazı zorluk yaşadığım dönemler oldu ama hepsine baktığımda en zor dönem bizim tabii Covid pandemi dediğimiz dönem oldu bizim için. Çünkü havacılık sektörü en fazla etkilenen sektörlerden biri oldu. Birkaç ay hiç uçuş yapamadık Türk Hava Yolları olarak. Bütün dünyada havacılık sektörü çok ciddi etkilendi. Tabii o dönemde biz devletimizin bize verdiği talimatla tahliye uçuşları yapıyorduk sadece. Bu arada tahliye uçuşu yapan tek ülke büyük ihtimalle Türkiye'ydi. Yolun sonuna mı geldik diye bir endişemiz oldu. Bizim için gerçekten çok zor dönemlerdi. Ekiplerde e, uçamıyoruz, ücretleri ne olacak, maliyetler ne olacak vesaire. Ama üzerinden bu ilk etkiyi attıktan sonra oturup e, bir düşünmüştük. Bütün ekiple e, bir istişarelerde bulunduk, yönetimimizle istişarelerde bulunduk. Bizim için en zor dönem o Covid pandemisinin peak yaptığı dönemdi, zirve yaptığı dönemdi. Ama şimdi dönüp baktığımızda o zaman aldığımız kararlar, o zaman verdiğimiz kararlar, o zaman yönetimin bize talimatlandırdığı, bizim kendi içimizdeki istişarelerle yaptığımız kararlar özellikle son iki yılda Türk Hava Yolları'nın sektörde geldiği noktanın karlılıklar, operasyon, büyüme vesaire açısından çok doğru kararlar verdiğimiz bir dönem olduğunu gördük. Yani aslında o zamanki krizleri biz diğer hava yollarına göre çok doğru bir şekilde değerlendirdik. Ekiple beraber, bütün arkadaşlarla beraber. Onun katkısını da etkisini de şu anda görüyoruz. Aslında dünyadaki değişimi sadece dijitalleşme olarak e, sınırlamamak lazım. Ya tarihsel olarak işte yazının bulunması, paranın bulunması, çok farklı tarihsel değişim dönemleri var. Yakın zamanımızda işte daktilodan bilgisayara geçiş, bilgisayardan cep telefonuna geçiş. Bunlar da ciddi değişim dönemleri. Şimdi dijitalleşme çok farklı bir seviyeye geliyor. Malum hepimizin son dönemde konuştuğu işte e, yapay zeka, işte ChatGPT gibi konular etkileyecektir hayatımızı. Ama geriye dönüp baktığımızda buna benzer çok dönemlerden geçtik. Doğru bir şekilde değerlendirirsek biz kendimize pozitif olarak evirebileceğimizi, çevirebileceğimizi düşünüyoruz. Tabii bu dijitalleşme pandemiyle beraber çok hızlandı. Normalde on yılda olacak bazı gelişmeler dijitalleşmeyle alakalı pandemiyle beraber bir iki yılda hayatımıza girmiş oldu. Aslında biraz hazırlıksız da yakalanmış olabiliriz ama bizim insan kaynağımız, Türkiye'deki insan kaynağımız genç. Bu değişimleri çok hızlı ben hazmedeceğini inanıyorum. Eğer biz burada bu değişimleri doğru bir şekilde okuyup doğru bir şekilde hayatımıza alırsak bundan pozitif anlamda ayrışacağımızı ben inanıyorum ve düşünüyorum.
Şimdi ben Türk Hava Yolları'nda sekiz buçuk yıldır çalışıyorum. Türk Hava Yolları'nda çalışmak ilk geldiğim dönemlerde çok farklıdır diyorlardı. Ben de diyorum yani ne farklılık olabilir ama zaman geçtikçe onu gördüm. Türk Hava Yolları insanı bağlıyor kendine, kendi içine alıyor ve insanlar bırakmak istemiyor. Çok gerçekten çok güzel bir aile. Bunu biraz önce bahsettiğim gibi pandemi döneminde Türk Hava Yolları hiçbir arkadaşımızla yollarını ayırmadı ve o dönemde makro bir karar aldı. Dedi ki biz kimseyle yollarımızı ayıramayacağız, ayırmayacağız. Biz bir aileyiz. O dönemleri gerçekten çok iyi bir şekilde atlattık ve sonuçlarını aile olarak gördük. Şirketimiz de işlerimizin düzeldiğinde o zaman çekilen, verilen fedakarlıkların karşılığını verdi diye düşünüyorum. Bu bakımda Türk Hava Yolları'nda çalışmak bir aileyle beraber, sevdiğiniz, beraber mutlu olduğunuz insanlarla güzel zamanlar geçirmek gibi diyebilirim. Gerçekten işimiz güzel. Bayrak taşıyıcıyız. Bayrak taşıyoruz, memlekete döviz getiriyoruz. Cari açığa pozitif anlamda, cari açığı kapatacak anlamında katkıda bulunuyoruz. Dünyanın birçok noktasına uçuyoruz. O bakımdan aslında genç arkadaşlar için bir de, bir de birçok farklı alanda çalışma imkanımız var. Finans, satış, İ K, işte eğitim, kaptanlık, kabin memurluğu. Herkesin aslında her mezun arkadaşın veya çalışmak isteyen arkadaşın isteyeceği alanlarda bizde iş imkanları bulunmakta. Biz bu sene yaklaşık binden fazla pilot istihdam ettik. iki binden fazla kabin memuru istihdam ettik. Yine binden fazla uzman, uzman yardımcısı part-time, üniversitenin üçüncü sınıfından dördüncü sınıfa geçen ya da mezun olmuş arkadaşları istihdam ettik. Önümüzdeki on yılda yaptığımız stratejide eğer beklediğimiz oranlarda büyürsek ki Türk Hava Yolları genelde beklentinin üstünde büyümüştür. Biz önümüzdeki dönemde yine bu rakamlarda istihdam yapacağımızı düşünüyoruz. Hem yurt içinde hem yurt dışında iş olanaklarıyla kariyer yapmak için gerçekten güzel bir yer, güzel bir aile ortamı. Yeni havalimanı ile beraber biz bu aile ortamını da büyütmeye çalışıyoruz. Yeni alanlarımızı da geliştirmeye çalışıyoruz. Ben şiddetle tavsiye ediyorum ama arkadaşların kendi vereceği kararlar en sonunda bütün arkadaşlar için nerede mutlu olacaklarsa, nerede huzur bulacaklarsa orada çalışmalarını daha güzel tabii ama Türk Hava Yolları gerçekten mutluluğu bulacakları yer diye düşünüyorum. Ya gelecekte iş dünyasıyla alakalı kriterler, önemli olan kriterler, geçmişteki kriterler neyse aslında gelecekteki kriterler de onlar olacak. Yani fark eden bir şey olacağını ben çok düşünmüyorum. Ya şimdi araziye inmek çok kıymetli bizim açımızdan. Şimdi Türk Hava Yolları aslında çok yoğun bir operasyon şirketi. Biz de o operasyonla alakalı İ K olarak yeri geliyor oraya alacağımız arkadaşa, orada yönetici olacak arkadaşa karar vermekle alakalı fikir veriyoruz. Ama o arkadaşların yaptığı işleri anlamazsak vereceğimiz kararlarda yanlışlık yapmış olabiliriz. O bakımdan araziye inmek, yapılan işleri görmek, Vereceğimiz kararlarla alakalı işlerin arka planını görmek çok kıymetli. Ben severim araziye inmeyi, arkadaşlarla beraber çalışmayı. İnşaatlarda biz de biz çok yoğun şantiyeler de yaptık yeni havalimanında. Oralarda da çalışmayı çok severim. O bakımdan kararlarla alakalı hani kendimizi onların yerine koymak için onların yaptığı işleri, onların çalışma ortamlarını görmek, yaşamak önemli. Bir tek tavsiye vermek ağır bir şey. Yani haddimizi de aşmak istemeyiz ama bir defa sabırlı olmaları lazım. Bu kariyer dediğimiz yol uzun bir yol. Bir defa hata yapmaktan çekinmemek lazım. Yani şimdi arada konuşuyoruz. Kim hata yapmaz diye söylüyoruz. Hiçbir iş yapmayan adam hata yapmaz. Bir iş yapan adam hata yapar. Hata yapmak lazım ama daha önce yapılmış hatalardan ders almak lazım. Kendi hatalarımızdan ders almak lazım. Eğitim kıymetli ve tabii ki multilingual, yani yabancı dil alanında, özellikle İngilizce alanında kendini geliştirmek çok kıymetli. Tabii iletişim çok kıymetli. Yani şimdi baktığımızda kurum içindeki çalışmalarımızda veya kariyer çalışmalarında iletişim güçlü arkadaşlar diğerlerine göre biraz daha öne çıkıyorlar. Yani biraz bol bol iletişimden de bahsettik aslında, tebessüm de iletişimin sanırım en baş noktası. Pozitif bir iletişim yapacaksak bu bakımdan tebessümle başladığımız işlerin sonunda tebessümle biter diye düşünüyorum. Baktığımızda gerçekten bir yere girdiğimizde eğer karşıdaki insan bize tebessüm ediyorsa oradaki enerjimiz çok pozitif oluyor. Yapacağımız işlere böyle çok daha sahiplenerek, daha kapsayarak sarılıyoruz. Ama girdiğimiz alanda böyle bir tebessüm olmayan, soğuk bir ortam olduğunda bu sonuçta bütün işler karşılıklı etkileşimle oluyor. Oradaki negatif etkileşim bizi de negatif etkiliyor. Ya yeni bir işin ben ismini çok seviyorum. Ee, yeni, sürekli bir yenilik barındırıyor. O aslında insanlara çok pozitif bir enerji veriyor. Biraz önce söylediğim o tebessüm logosuyla beraber gerçekten hani normalde iş bulma süreçleri insanları yoran bir süreçlerdir. Biz de geçtik. İşte hatırlıyorum o dönemde bir iki tane yeni bir iş de vardı galiba. İşte C V'leri gönderiyoruz. İşte C V'leriniz database'imize alındı vesaire gibi ama bu süreçlerde isminin yeni bir iş olması, işte logosunun tebessüm olması bu zor ve yorucu süreçlerde insanlara pozitif bir enerji veriyordur diye düşünüyorum.